Bakan ama görmeyen kedi yavruları. Bir zamanlar kıvırcık tüylü bir kedinin yavruları varmış. Anne kedi yavruların tüylerini yalıyor, onları besliyormuş, etraflarında dolanırken de miyavlıyormuş. Ancak bir süre sonra baba kedi gitmiş, yerine Tom gelmiş. Kedi Tom'un pençeleri varmış. Kötü kediymiş. Oldukça kötü davranıyormuş. Yavru kediler sürekli korkuyormuş. Sabah ve akşam sürekli korkuyorlarmış. Uyurken de, uyanıkken de korkuyorlarmış. Yavru kedilerin yaşamı mutsuzmuş. Çünkü yaşadıkları korku gözlerini etkilemiş. Anneleri, hadi yavrularım gidin şu fareyi yakalayın dediğinde hangi fareyi diyorlarmış. Civardaki yavrular uçuşan yaprakları kovalarken onların dikkatini hiçbir şey çekmiyormuş. Hatta bazı zamanlarda yavru kediler birbirlerini bile görmüyormuş. Yavruların oyunlarını izleyen biri için bu garip görünüyormuş. Yavruları gözleri artık görmüyormuş. Çünkü anne kedinin ve kedi Tom'un birbirlerini tırmalamaları ve ısırmalarından korkuyorlarmış. Bir süre sonra yavru kediler bir şeylerin iyi gitmeye başladığını fark etmiş. Kendilerini kimsenin incitmeyeceği yeni bir eve taşınmışlar. Bu yeni ev mutlu, sıcak bir yermiş. Bir sürü yiyecek ve yatacak rahat yer varmış. Ancak kediler hala görme sorunu yaşıyormuş. Birisi burada akşam için lezzetli yemekler var dediğinde hangi yemekler diye karşılık veriyorlarmış. Hatta yiyecekler burunlarının dibinde olsa bile bunu yaşıyorlarmış. Önlerinden bir fare geçse bile bunu fark etmiyorlarmış. Görememenin büyük sorunlara yol açtığını fark ettiklerinde kediler bu konuda yardıma ihtiyacımız var demişler. O gece hepsi mırıl mırıl uyurken çok sihirli bir peri gelmiş. Peri kedilere geçmişte yaşadıklarınız yüzünden gözlerinizde sorun var demiş. Sizi inciten şeyleri görmek istemediniz. Çünkü öyle korkmuştunuz ki görememenin daha iyi olduğuna karar verdiniz. Artık güvendesiniz. Ama sanki öyle değilmiş gibi davranıyorsunuz. Bakıyorsunuz ama görmüyorsunuz. Peri sihirli değneğine uzanmış, kediciklere bir süre sonra etrafındaki her şeyi görmelerini sağlamak için sallamış. Yavru kedilerden biri korkmuş. O değnekle gözüme dokunursan canım yanar.
Demiş. Peri kedileri ikna etmiş. Gözlerinize dokunmayacağım, sadece sihirli değnekle bakışınızı değiştireceğim demiş. Rüyanın ardından kediler uyumaya devam etmiş. Sabah yavru kediler uyandığında aynı rüyayı gördüklerini fark etmişler ve bu durum çok, çok garip olsa da hepsi kendilerini daha iyi hissetmiş. Güzel bir gün, güneşe bakın demiş yavru kedilerden biri. Bir diğeri, çimlerdeki yapraklara bakın. Sonra tüm yavrular etraflarında gezinen böcekleri, örümcekleri fark etmişler. Görebildikleri yeni şeylere şaşırmışlar ve mutlu olmuşlar. Çünkü yeni görmeye başladıkları bu şeylere daha önce hiç dikkat etmemişler. Her geçen gün yavrular daha iyi görmeye başlamış. Gözlerini nasıl açacaklarını öğrenmişler. Ve bir daha asla hiç bakıp görememe hali yaşamamışlar. Bakan ama görmeyen kedi yavruları.